Sağ olasın. Merhaba. Nasılsın? İyiyim hamdolsun. Nasılsın? Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sayın Başkanım, saygılar.
Nasılsınız? Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Bir mukabele buyurun lütfen. Ben de böyle geçeyim.
Yerel seçimlere doğru yaklaşırken adaylık artık isimlerin veya partilerin belediye başkan adaylıkları yavaş yavaş tartışılmaya başladı. Bu noktada yukarıda adaylık konusu konuşuldu mu?
Hayır, biz Türkiye siyasetiyle ilgili genel bir değerlendirme yaptık Sayın Vekilimle ve çok da yararlandım.
Evet.
Kendisine bu nazik ziyareti için teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra benzeri değerlendirmeleri yapmaya devam edeceğiz ama özel olarak yerel seçimlere çok odaklanmadık. Daha genel Türkiye siyasetini, bölgedeki gelişmeleri değerlendirdik.
Evet.
Aytun Bey, size özel bir sorum olacak. Siz AKP ile İYİ Parti'nin İzmir'de birleştiğine yönelik bir iddiada bulunmuşsunuz. Daha sonra Kürşat Bey bu iddiayı yalanladı.
Evet.
Bu konu hakkında görüşünüzü alalım.
Benim açıklamalarımdan sonra bunun hayata geçirilmesi zorlaşmıştır. Ama siyasette bir şey vardır. Önce şunu söyleyeyim. Sayın Genel Başkan'ın daveti, istişare etmemiz için imkan yaratması nedeniyle kendisine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok yararlı bir görüşme oldu. Konuştuğumuz Türkiye'nin istikbali konuları olmuştu ve işte muhtemelen ortaya çıkacak yeni anayasa, ona karşı nasıl bir tutum alınacağı birlikte biraz daha her şeyin aydınlanmasını bekleme noktasında düşündük. Diğer konuları yani özetle söylemek gerekirse ikbal yerine hep istikbali konuştuk. Türkiye'nin istikbalini konuştuk. Ben çok teşekkür ederim kendisine. Çok yararlandım. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim.
Görüşmek üzere Sayın.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sağ olun. Yardımcı gidebilirsiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Bekir'cim görüşürüz. Sağ ol. Sen nasılsın? Alıyorum. Mesajlarını tutuyorum.